Merhabalar. Bugün güzel bir dereotlu pilav tarifimiz var. Bunun için iki su bardağı pirinç, yarım demet dereotu, dört dal taze soğan, iki yemek kaşığı sıvı yağ, elli gram kadar tereyağı veya margarin, bir yemek kaşığı tuz, bir çay kaşığı şeker, üç su bardağı da suya ihtiyacımız var. Ben pirincimi iki su bardağı kullandığım için üç su bardağı da su kullanacağım. Ee, bunu yapmadan önce yeşilliklerimizi küçük küçük doğrayarak başlayalım. Evet, ben şimdi dereotumu doğruyorum. Dereotumuzu doğradık. Şimdi de taze soğanımızı doğrayalım. Bu büyük olanı şöyle ikiye kesebilirsiniz. Çok içerisinde iri iri görünmesin. Onları da aynı dereotunu doğradığımız gibi ufak ufak doğruyoruz. Soğanımızı da doğradık. Bu arada ben pirincimi yarım saat ılık tuzlu suda beklettim. Bu da püf noktası olarak belirtmek istiyorum. Eğer bekletirseniz pilavınız çok daha güzel olur. Şimdi aygazımızın altını orta ısıda açtık. İçerisine iki yemek kaşığı sıvı yağı ve yaklaşık elli gram kadar tereyağımızı koyuyoruz. Yağımız biraz eriyinceye kadar bekleyelim. Pirincimizi ilave ederek şeffaf bir renk alıncaya kadar güzelce kavuracağız. Şimdi içerisine pirincimizi ilave edelim. Şeffaf bir görüntü alıncaya kadar güzelce kavuralım. Bunun için acele etmeyin. Eğer o görüntüyü yakalarsanız pilavınız tane tane ve çok lezzetli olacaktır. Gördüğünüz gibi benim pirincim çok güzel kavruldu. Hatta şeklini şöyle göstermek istiyorum size. Bakın, bu şeffaf görüntünün olması gerekiyor. Şimdi içerisine daha önceden doğramış olduğumuz dereotu ve taze soğanımızı ilave ediyoruz.
Onların da diriliği kayboluncaya kadar yaklaşık iki üç dakika pirincimizi de kavuracağız. Hem aroması içine geçecek hem de diriliklerini söndürmüş olacağız. Şu görüntü bile bence harika. Eğer klasik pilav yapmaktan sıkıldıysanız ve daha önce hiç böyle bir şey denemediyseniz mutlaka deneyin derim. Daha sonraki videolarımda bizim çok sevdiğimiz üzümlü ve soğanlı pilav, iç pilav, bütün bunları size bütün püf noktalarıyla anlatacağım. Daha önceden de dediğim gibi elimden geldiğince hiçbir detayı atlamak istemiyorum ki hem emeğiniz hem de malzemeniz ziyan olmasın. Bakın görüntü çok güzel. Şimdi iki dakika kadar bunun sönmesini sağlayalım. Evet, güzelce kavurduk. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı tuzumuzu, bir çay kaşığı da şekerimizi ilave edelim. Dediğim gibi iki su bardağı pirincim vardı. Ben ona üç su bardağı su koymak istiyorum. iki bardak da burada var. Şimdi güzelce karıştıralım. Yaklaşık pişme süresi e, pirincinize bağlı olarak on iki ila on beş dakika arasında değişir. Ama daha önce pilav yaptıysanız muhtemelen sizin de kendinize göre bir ölçünüz vardır. Üzeri göz göz olunca kaynamış haldeyken altını tamamen kısalım ve o şekilde ağır ağır pişmesini sağlayalım. Bakın bu şekilde kaynadı. Şimdi altını en kısa getirdim. Kapağını kapatacağım. Suyunu çekinceye kadar, üzeri göz göz oluncaya kadar bu şekilde pişecek. Pilavımız pişti. Üzeri göz göz oldu. Şimdi bir kağıt havlu kapatarak kapağını kapatacağım ve demlenmesi için bekleteceğim. Gördüğünüz gibi pilavımız pişti, demlendi. Şimdi güzelce karıştıralım. Bakın tel tel. Gerçekten çok güzel. Herkese tavsiye ediyorum. Sık sık yapacağınızı düşündüğüm bir pilav.
Bakın harika. Şimdi servis tabağımıza alalım ve nasıl göründüğüne bakalım. Evet arkadaşlar, pilavımız pişti. Servis tabağımıza aldık. Görüntüsü kadar inanın lezzeti de çok güzel. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni lezzetlerle görüşmek üzere.